Hepinize merhabalar. Bugün AEK Larnaka Fenerbahçe maçı var. Ve biz de bununla ilgili ilk 11 tartışması yapacağız. Fenerbahçe'nin ilk 11'i nasıl olmalı? Bir önceki maça göre hangi ilk 11 ile çıkacak? Nerede kim oynayacak? Bunları belirledik ve şimdi size söyleyeceğim. Kalede Altay Bayındır. Her zaman hiçbir zaman değişilmeyen kaleci. Stoperler Beşiktaş maçında olduğu gibi Gustavo Henrique, Attila Szalai ve Serdar Aziz oynayacaktır. Üçlü stoper yani 3-4-3 dizilişiyle stoperde bu 3 kişi oynayacaktır. Alioski sol kanat bekinde ve yanında da İsmail oynayacağını düşünüyorum. Orta ikili de İsmail ve Zajc diye düşünüyorum. Çünkü Jorge Jesus son maçta ben AEK Larnaka maçında bu ilk 11'in çoğunu değiştireceğim demişti. O yüzden Arao, Crespo onların olmasını düşünmüyorum. Ben Mert Hakan diyecektim ama onun da sakatlığı var. O yüzden orada Zajc'ı tercih ettim. Sağda bu sefer Osayi ile başlayacağını düşünüyorum. Çünkü geçen maç Ferdi ile başladı. Değişiklik yapacağını söyledi. Bence bu sefer Osayi ile başlayacak. Emre Mor uzun zamandır maçlarda gözükmüyor. Sadece galiba Beşiktaş maçında da alınmadı. Sol kanatta bu sefer Emre Mor'un ilk 11 başlayacağını, Santrafor'da Batshuayi ve sağ kanatta da bu sefer Santrafor'da Joao Pedro ve sağ kanatta da Batshuayi oynayacağını düşünüyorum. Bu ilk 11'de hep Alioski, Osayi, Zajc, Emre ve Batshuayi'nin taşıdığı toplarla ileride Pedro'ya ya da kendi taşıdıkları toplarla gol atmasını sağlayacak bir hücum hattı bekliyorum. Defansa dönerken de İsmail, Zajc'ın iki yönlülüğü sayesinde Zajc de orada olur. Osayi, Alioski ve stoper üçlüsündeki Gustavo, Attila ve Serdar Aziz olur. Skor tahminim tahminen onlar da çünkü Dinamo Kiev'i falan yendi. Biz de yendik ama onlar biraz daha bize göre şey kalıyor. Düşük bir takım gibi kalıyor. Onlar bize gol atacağını düşünüyorum. Ve bu maçın en az 3-1 biteceğini düşünüyorum.